Aha silahı verdi. <laughs> Ay silah attı.
No, there ain't no stopping us.
Atladı, iki atladı.
Fly without boarding pass.
Ananı satayım.
Couldn't catch me, I be moving fast.
<laughs> Ananı satayım. Lan iki tane mi?
Call me a shooting star.
Oğlum iki atladı lan. 7 atladı direkt.
Let 'em know who you are. Flying up and above.
Arkadaşlar ben yandım.
Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lazori, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karşısında arkadaşlar bir karışık bir UC yakacağız ama vallahi fazla bir UC'miz yok. Bentley'i 5'e kadar getirmişiz. Bentley'i mi alırız, başka bir şeyler mi yaparız bilmiyorum ama arkadaşlar biliyorsunuz UC'ler zaten bayağı pahalandığı için aşırı bir UC yüklemesi yapmıyoruz ki yani yine de her sezon yani bir 100K üzerinden çekiyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlar kanalımız biliyorsunuz yavaş yavaş ilerliyor, büyütüyoruz. Hedef 100K. Mavi tik almak, bir plaket almak. Bu videoyu izleyen kardeşlerim takip edip abone olursanız her gün de yayınlar açıyoruz. Odalar kuruyoruz. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar ailemize. Çok uzatmadan şöyle bir Bentley'e bir girelim arkadaşlar. Bir Let's Fucking Go yapalım Bentley'e. Ama Bentley'e girmeden önce bir şey yapalım arkadaşlar. Bir saniye. Biz şurada şu gelmişti arkadaşlar. Biz önce bunun bir kilidini açalım. Biz bunu açmamıştık. Buradan al diyeceğiz. Arabayı verdi.
Demiştim deme.
Tamam.
Bu akşam maşallah.
Evet arkadaşlar bayağı bir şey yapmışız burada. Bunları bir alalım seri seri. Elbiseyi de aldık, güzel. Bayağı bir şeyler aldık arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Buradan sıkıntımız yok. Buradan çıkalım. Burada ne varmış? 160 tane fıstığımız var. 7200 fıstığa bu elbiseyi mi veriyor? Yak, yak kardeşim. Yok.
Sandık açabiliyorsun.
Aa.
Oo.
Ben açayım bakayım sandık ne verecek. Yok. Buradan bir işimiz yok arkadaşlar. Hemen fazla uzatmadan buradan bir çıkalım. Başka nelerimiz var bizim burada? Şöyle bir gezmek istiyorum yine arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şunlara günü bir olmuş. Yani ilk günün bir 10
Ya o.
UC'sini deneyelim. Belki bir şey çıkar.
Şansımızı deneyelim arkadaşlar, değil mi? Bakarsınız bir güzel bir şey gelebilir.
Aynen.
Bu neymiş? İyi, bir tane süs aldık. Bir bilet 15 diyor. Güzel bir tane set aldık arkadaşlar. Bir bilet daha vuralım bakalım ne olacak. Yok, buradan çıkalım. Arkadaşlar hepsini aldım. Elbiseyi, silahı, yani bütün hepsini. Diyorum ki buradan kassam acaba bu X'yi fullleyebilir miyim onu da bilmiyorum. Burada bayağı bir UC'miz varmış. Bunları da kullanalım şöyle.
Shooting stars.
Aha silahı verdi. <laughs> Ay silahı attı. Lan şansıma sıçayım be. Abi akıyor bu akşam maşallah. Gerçekten hiç beklemiyordum. Bak silahı verdi. 3 tane materyal geldi. Vallahi hiç beklemiyordum arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar buranın daha zamanı var. 5. ayın 31'ine kadar. Ama Bentley'in yok. O yüzden çok şey yapmadan ben bir Bentley'e gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı 5'e kadar getirmişiz. Şimdi bizim burada paramız da var. Şimdi ben şunu anlamadım böyle. Bu parayı biz nereye kullanacağız?
Hangi parayı abi?
Şimdi bak bizim burada paramız var.
Tam o parayla satın alabiliyorsun. Ödül alma da
Şimdi bak bizim burada 752 paramız var.
1500 alabiliyorsun bir tane.
Evet. Yani o yüzden biz bu parayı nasıl kullanacağız? Onu düşünüyorum şu anda ben.
Yani buradan ya da parayı neye veriyor bu? Bunu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şöyle bir şansımızı deneyelim chat ya. Fazla bir ucu yok. Yani alabileceğimiz de meçhul şu anda. Bir deneyeceğiz. Bunun taktiği maktiği yok arkadaşlar. Bunu şöyle açıyorum arkadaşlar. Tüm sevenlerimiz, tüm takipçilerimiz ve tüm izleyicilerimiz için bir tane açalım. Umarım şansımız ya bir şunu istiyorum ben. Yani 5'ten 6'ya değil de 5'ten de 7'ye atsın, bir tane bentley alalım. Onun peşindeyim ben. Ya hak. Atladı. 2 atladı. Ananı satayım. <laughs> Ananı satayım. Lan 2 tane ver. Oğlum 2 atladı lan. 7'ye atladı direkt. Arkadaşlar şans bizden yana. PUBG Mobile ilk defa yüzümüze güldü. Sana teşekkür ederim. Arkadaşlar ilk defa 5'ten direkt 7'ye atladı. Hem de tek seferde. Hemen alalım abi. Hemen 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 ver.
Versene. Oğlum versene.
Arkadaşlar bu bir arkadaşlar işaret. Buraya dalıyoruz. Hadi oğlum bismillah. Aha biri atladı. Şuradan alsak böyle acaba ne olur? Biriktirebilir miyiz acaba? Biraz daha basalım.
5'te verebilirim.
Bak 9 tane veriyor şu an. Biz bunu böyle toplayamaz ama herhalde.
Yok abi.
Yok.
Bir deneyelim bakalım şansımızı.
Bak 4, ay 4'te 5'te hani 5'te silah var. O sende varsa paraya dönüşüyor mu?
Gene 2 atladı. Gene 2 atladı. Galiba başladı arkadaşlar. Kaptırmaya başladı şu anda chat. Bir şöyle hissediyorum arkadaşlar. Gene bir atladı. Ulan alsak mı bunu, ne yapsak?
Abi geldiler abi.
Bunu alsak mı, ne yapsak?
Bak onu alırsan bir dahaki sefere o kısma geldiğinde o paraya dönüşecek.
Arkadaşlar şimdi bilmiyorum. Şu an ben bunu buradan alsam bunu paraya çevirecek. Bir tane arkadaşlar basacağım ya. Arkadaşlar belki atabilir. Yani şansımı denemek istiyorum gerçekten. Ya da silahı alıp silah para dönüşecek arkadaşlar. Onu mu yapsak? Ya da silah kaç para dönüşüyor onu da bilmiyoruz. Bir saniye ona şuradan bakacağım ben arkadaşlar. Aa, silah 250 paraymış.
Yani bize gelirse 250 paraya mı dönüşecek silah tekrar?
Onun gibi bir şey.
Ben bir 2500 UC'yi yakacağım ya.
Daha atla dönüşü.
Ya belki atlar atlamaz bilmiyorum ama bir deneyeceğim şansımı ya. Lan hadi pubg Mobile gül lan bize. Bir araba alalım, bir de arabanın arkasında biliyorsunuz 3 araba olduğu zaman lobiyi de veriyor arkadaşlar. Ben lobinin peşindeyim şu anda. Hadi lan. Hadi bebeğim. At şunu 7'ye be. Atmadı. Arkadaşlar ben daha ileri gitmiyorum. Alacağım onu buradan. Arkadaşlar silah da güzel ama bizde zaten AMR var bir tane. Ama olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın buradan başlıyoruz. Güzel. Devam edelim buradan. Eğer AMR'de 250 alırsak arkadaşlar çok iyi olur. İnşallah AMR değil de bize direkt 4'ten 6'ya atmaz. Ondan da korkuyorum şu anda. Bak şu anda bayağı bir zorlamaya başladı bizi.
Bir de bu yerde
Arkadaşlar buradaki giden UC'de bir sıkıntı yok. Buradaki UC'ler düşük. O yüzden bam güm dalıyorum. Galiba arkadaşlar bizi başladı yontmaya. Öyle hissediyorum şu anda. 3'e attı. Bu neymiş? Bentley süsleme şeyi.
süsleme.
Geç onu. 3'ten 5 atması yok peki sen. Şu anda arkadaşlar bizi yontuyor.
Şey,
Yine yontuyor bizi. Ama şu an mecbur atlayacak buradan. Başka çaresi yok çünkü arkadaşlar. Şimdi Bentley'e doğru gideceğiz. Şeye doğru gideceğiz, silaha doğru. Ya şimdi kalkıp da şey yapar mı acaba? 4'ten 6'ya atlar mı? O da var. Deneyeceğiz. Bu son şansımız.
Sıkıntı büyük. Yapma. Hah. Bu başka silah geldi şimdi de. Allah kahretsin.
Üç farklı öldürün mü var?
Oradaki 3 silahı da almak zorundasın. Ondan sonra
Bu ne ya?
Bu ne oğlum amına?
silah da olmasın.
Ben böyle bir silah görmedim ki. Oyunda böyle bir silah var mı ya?
Tamam.
Bu şey, şu küçük 7.62 atan silah değil mi bu?
Heh, heh.
Evet.
Peki.
Sprey atınca ağaçlar çıkıyor.
Arkadaşlar sıkıntı büyük ya.
UC'yi bastıktan sonra basılı tutuyor.
Şöyle bir şey deneyeceğim.
Yaptı.
2'ye attı. Alacağım. Hızdan diyeceğim, ücretsiz. Yemedi. Yok arkadaşlar, yemiyor. Arkadaşlar ben bunun peşindeyim arkadaşlar.
Kıyafette 600 falan mı ne veriyor?
Bunun lobinin peşindeyim ben. Şimdi bir tane takipçilerimize hediye etmiştik. Onu etmeseydik de atsaydık şu an 3 tane olacaktı ve bunu alıyorduk. Hadi bir deneyelim. Veya aslında 10K UC şeyi deneyebiliriz. Yükseltebiliriz, silah deneyebiliriz. Bir deneyelim bakalım ya. Şans yok chat, şans.
Zaten biz 2500 UC'ye direkt 4'ten 6'ya attı arkadaşlar. 5'ten 7'ye attı direkt. Bu zaten bizim çok büyük bir şanstı bu gece yoksa. Yani bu UC'leri ben gözden çıkarmıştım zaten. Baksana abi.
Bir iki atması lazım.
Atmaz. 2 attı.
Bir iki daha atarsa
Şu an arkadaşlar bizi yiyor yani. Ben eminim yani.
Belki tutunca daha kısa yapabilir.
ama tek şans
Ha bak şimdi para dönüştü.
Aa, 250 para.
para 1000 para oldu. 500 para kaldı.
Ve biz bunu alamayız.
Neyi?
Dene belki atacak, ileri atacak, iki atacak.
E ne kanka? Bir şeyler de ileri atarsa gibi.
Kanka iki sefer ilerleyemeyiz oraya.
Hiç belli olmaz.
Deneyelim ama ilerleyemeyiz.
5'ten de 7'ye atacak.
Ve biz şunu bakalım. Diğer silahlara kaç para ödüyor? O da önemli. Bir dakika.
Silahların hepsi 250.
Hepsi 250 mi?
Evet.
Kıyafetler 500-600. 5. sıra 250. 6. sıra 500-600. Gelin 8.
Yok mu şöyle bir bize bir 2-3 atması?
2 atsa bebek. Şu an zaten UC yazmıyor. Şu an burada ileride
Bence bana hiç basmayacaktık. Yanlış yaptık.
500.
Şu diğerlerine kaç UC veriyor? Yine aha 4'e attı. İşte burada sıkıntı.
Bismillah.
Yani buradan 3 sefer 3000 UC yapacak, alamayacağız. Anladın mı? Sıkıntı yok.
Bismillah.
Şimdi açalım önce.
Kanka şey bas.
Biz şu an
Direkt arabaya basma. Arabanın üstüne basılı tut şeyi. Gaz veriyorsun ya böyle.
Aynen basın. İçimde kaldı. Basılı tut.
Basılı
Bas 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 bas.
Sand.
Arkadaşlar biz bunu bizi ezdi ezdi. Alamadık. Boşuna bastık biz buraya. Evet, aldık 250 para daha buradan. Oldu 1250 paramız.
234 kaldı.
Şimdi bizim bir UC almamız lazım chat.
Böyle ikinci sıradan mı?
Arkadaşlar bizim UC'miz gelene kadar biz şey yapalım chat. Buradan yine ufak ufak deneyelim şansımızı. Yok mu şuradan 3'ten direkt 5'e atması be. Yemin ediyorum var ya, harikalar olur. Bunu baga sokabilir miyiz baga? Sokamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar 8100 UC'miz daha geldi. Şimdi arkadaşlar bizim 1266 paramız var. Bize bir 250 paracık lazım. Onu da şurada alırsak arkadaşlar 3 tane bentley'imiz oluyor. Lobiyi de alıyoruz. Mükemmel olur. Şimdi arkadaşlar buradan bir Let's fucking go yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bir kere de at yani. Bir kere de at kardeşim ya. Lütfen ya. Hadi be. Arkadaşlar bizimle dalga geçiyor şu anda. Yani illa UC'ler yiyecek. Başka çaresi yok. Tamam. Arkadaşlar çok güzel. Aldık buradan parayı. Ver parayı kardeşim. Evet. Şimdi arkadaşlar girelim ödül almaya. Şundan bir tane alalım arkadaşlar. Ver kardeşim. Uf. Evet arkadaşlar 3. betimizi aldık. Şimdi burada araba galerisine giriyoruz. Ne oldu? Arkadaşlar biz bunu bir alalım önce. Ver kardeşim. Bir de bir paylaşalım arkadaşlar.
Bir paylaşalım bunu. Şimdi bize ne kaldı bizde bu?
Şey yok. Uvas.
Jipi yok.
Evet.
Bu yani.
Evet.
Bunun renk değişimi yapamıyor muyuz acaba ya?
Hayır, o üç para olan hava yardımı. Bir rengi var.
Bunu da alalım o zaman. Ver kardeşim. Mesela buradan biraz bedava reklam yapalım değil mi chat? Gönder gitsin. Şimdi arkadaşlar 3 tane arabamız oldu. Şimdi buradan ödül almaya giriyoruz. Araba galerisi. Evet, galeri arkadaşlar verdi. Şimdi kuşan diyelim.
Bir tane daha oku. İyi.
Yedincisi de var.
Şuraya da. Hayır.
Oy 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 oy. Arkadaşlar bunun düzenlemesini yine yaparız. Fazla size şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Buradan hemen biz şuraya hemen bir gidelim. Arkadaşlar buradan Let's fucking go yapalım. Para verdi. Yalnız buraya arkadaşlar bir UC'yi bitirmeden biz şuraya bir girelim abi. Şurada bizim bir eksiğimiz var. Burayı halledelim önce. Evet arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz bazen aksilikler çıkıyor. Bu da bizi buluyor. Neyse arkadaşlar dediğim gibi şuradan hemen biz şurada bir ufak şeyimiz var. Burayı halledelim. Şuraya bir tane bir onlu çakalım abi. Pek bir şey vermedi. Şuradan tekli atsak ne olur? Doldurabilir miyiz orayı? Burayı tekli atacağım. Daha mı mantıklı acaba? Aynen daha mantıklı. Hadi be kardeşim. Buraya bir yüz yapalım da.
99.
Mecbur vereceksin yani bir yani ver yani kardeşim ya.
Gelmezse bu.
Ver.
<laughs> Gelmezse bırak.
Allah aşkına yani ver daha yani ver. Arkadaşlar şuradan bir çantamız kalmıştı. Bu çantamızı da alalım buradan hemen çabuk çabuk. Ver kardeşim çantayı. Ver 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 ver. Şimdi arkadaşlar burası çok UC'miz az ama arkadaşlar ben bu UC'den çok şeyler yaparım. Bak izleyin şimdi bak.
Allah Allah.
He?
Oo.
Maçka dönemi Topkapı Sarayı.
İyi Allah.
Bir tane tekli vuruyorum önce. Bir tekli daha vurayım arkadaşlar.
Hadi bu. İşte.
Bir tekli daha arkadaşlar. Tamam. Şimdi bak. Şuradan bir tane onluyu. Let's go bebeğim. Hadi bebeğim. Yaparsın sen. Ver bir şey. Arkadaşlar bir onu daha yapıştıralım bakalım. Geç diyorum.
500'e çıktı. Onu
Hoppa.
Oo. Bayağı para.
Paraşüt geldi bir daha paraya döndü.
Aynen aynen aynen. Şimdi arkadaşlar buradan inşallah iyi bir şeyler alırız. Hadi bebeğim.
Pek bir şey vermedi bu sefer.
Geldi mi?
Hayır.
Tüh, Allah belanı versin seni. Arkadaşlar iki tane daha açabiliyoruz. Ama ben şöyle bir şansımı deneyeceğim. 6, 12, 1200. Şuradan bir let's go daha yapalım bakalım.
Güzel bir şey verdi bu sefer. Yapacak.
12 attı. Güzel.
<laughs> Dede 12 saat dedi kanka.
Yok mu şu an elbise atması peki set? Vallahi gülerim ha. Geldi mi o elbise?
Güzel bir şey verdi güzel.
Bir şey gelsin abi, bir şey gelsin. Gelsin abi, bir şey gelsin yani.
Dur.
Şu an bir şey gelmesini istiyorum lütfen.
Aha. Aslan lan tavayla aslan. 160 para. Nice.
Şimdi şu tekli
Sol.
şimdi biz bunları tekli vuracağız.
İkiyi bir tamamladım. Hayret bir şey.
Başka çarem şansımız belki bir şey verir belki. Demin tekli arkadaşlar biliyorsun silah aldık. İki tane taş güzel.
Geldi mi bir şey? Gelmedi. Aa çok iyi. Bu da iyi arkadaşlar.
Solda alacağımız var. Solda alacağımız var. Bak solda.
UC'miz bitti. Arkadaşlar güzel bir videoydu bence. Zaten biliyorsunuz silahı tekrar çıkarıp 3 tane materyal aldık. 2 tane daha bentley aldık. 3 tane bentley'miz oldu. Arkadaşlar lobi zaten yani Şampiyonlar Ligi gibi duruyor değil mi Kaplan? Aslanımız da var.
Sen
Diyorum ki lobi zaten Şampiyonlar Ligi gibi duruyor. Bentley'ler,
her şey orada baksana.
her bok var burada yani.
Ne olsun?
Daha ne olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz kaç K UC harcadık? 24, 32K. 32K UC'ye 2 tane bentley aldık. Çanta aldık. Materyal aldık. Yeni gelen setleri aldık. Bir 600 UC aslında bayağı aldık. Arkadaşlar ben zaten arada böyle videolar çekeceğim sizler için. Sizden tek ricam arkadaşlar 100K için destek bekliyorum hepinizden. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. İçerik olarak da arkadaşlar ne tür içerikler çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.